Şimdi Azerbaycan'dan başlamışken yine tekrar Azerbaycan'a devam ediyoruz. Ee, Ebulfez Süleymanov, e, kendisi Türkiye'de, Azerbaycanlı kendisi ama Türkiye'de lisans eğitimini aldı. Sonra sosyoloji e, ile ilgilenerek yüksek lisans, doktora ve hatta doçentliğini Türkiye'de tamamladı. Şimdi de şu anda Türk Dünyası Sosyologlar Birliği Başkan Yardımcısı. Ee, aynı zamanda Üsküdar Üniversitesi'nde ve Azerbaycan'da dersler vermekte. Sayın Hocam buyurun. Sizi dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ee, hocamın tebliğinin başlığı Azerbaycan Milli Kimliğinin Korunmasında Vahabzade Faktörü.
Evet.
Evet.
Sevgili misafirler, değerli katılımcılar. Tabii e, Ramazan Bey'in de e, çok doğru olarak vurguladığı gibi bu konferansta, yani Türk Dünyası Bilgeler Zirvesi gibi önemli bir konferansta Bahtiyar Vahabzade ile ilgili olarak üç farklı e, konuşmanın dinlenmesi, yani sunumun dinlenmesi çok manidardır. Zira gerçekten de özellikle yirminci yüzyılda Türk dünyasının e, milli kimliğinin mücahitleri arasında Bahtiyar Vahapzade'nin kendine özgü yeri vardır ve bu yüzden sanırım Bahtiyar Vahabzade bu kadar ilgiyi hak ediyor. Ee, konuşmaya başlamadan önce Bahtiyar Vahapzade'nin de uğrunda mücadele verdiği e, Azerbaycan'ın bağımsızlık e, yıl dönümünün olduğunu hemen kaydederek burada e, salonda bulunan Azerbaycanlı e, meslektaşlarımı ve aynı zamanda bütün diğer arkadaşları da bugün vesilesiyle tebrik ediyorum. Bağımsızlığımızın ilelebet olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, biraz da zamandan tasarruf etmek için konuşmamı, sunumumu biraz daha okuyarak sunmak, sunmak istiyorum. Affınıza sığınıyorum eğer sıkıcı olursa. Edebiyat, bir toplumun, halkın kimlik edinme sürecinin en önemli yapı taşlarından biridir. Bu bağlamda bir ulusun günlüğü olan edebiyatın kimlik ve kültürün oluşumunda kurucu öğe olarak varlığı dikkatleri çeker. Bir milletin yaşantısının tüm boyutlarda, tüm boyutları edebiyatta yer alır. Geçmişiyle kurduğu iletişimden geleceğe ilişkin beklentilerine ve bugün nasıl bir hayat tecrübesi ortaya koyduğuna kadar bir millet edebiyatta kendini görür, edebiyatta kendini izler.
Çünkü edebiyat bir günlük olması yönüyle milletin yaşantısını an an izleyen bir projektör olur. Bu yönüyle edebiyatın milletin kimliğinin aynası olarak hizmet vermesi ve onun hikayesini anlatması bağlamında çok büyük bir önemi vardır. Bu bağlamda edebiyatın temsilcileri olan şairler, yazarlar, başka kültürlerin açtığı örtülü ve açık savaşta kendi kültürünü engin bir hoşgörü ve sıcak, tükenmez bir sevgiyle yaşatılması savaşında gönüllü birer kahraman, milletin bütünlüğünün devamı, değerlerinin sevdirilerek sonraki nesillere aktarılması savaşının gazileri ve şehitleridir. Bu anlamda Azerbaycan Edebiyatı'nın tartışmasız en önemli temsilcilerinden biri olan Bahtiyar Vahabzade, Türk dünyasının en çok tanınan edebiyatçıları arasında da yer almaktadır. Ömrünü Azerbaycan ve Türk dünyasının meselelerine, duygu ve düşünce dünyasına adamış, halkının sesi ve vicdanı olmuştur. Türk edebiyatına başta Gülistan poemi olmak üzere pek çok şiirleriyle damga vurmuş bir şair olan Bahtiyar Vahabzade, kimlik ve kişiliğinin mensup olduğu milletin milli ve manevi değerlerinden alır. Bireysel yönelimlerinden ziyade toplumsal olana hizmet eden ve bu yönüyle bir dava adamı olan Vahabzade'nin de milli bilinç, aynı vatan üzerinde milli ve manevi değerleri birlik ve beraberlik duygusuyla algılayarak yaşamaktır. Bahtiyar Vahabzade'nin şiirlerini <clears throat> ve makalelerini milli kimlik unsurları ekseninde analiz etmeye çalışacağımız bu sunumumuzda şairin sanat ve düşün dünyasına yön veren, onun ana dil uğrunda savaşta, savaşı, tarih bilinci, dil bilinci, devlet, vatan sevgisi ortaya konulmaya çalışılacaktır. Vahabzade'nin ana dil davası. Dil bir milletin kültürel değerlerinin başında gelir. Zira aynı dili konuşan insanlar millet denilen sosyal varlığın temelini oluşturur. Bu anlamda dil, duygu ve düşünceyi insana aktaran bir vasıta olduğu için insan topluluklarını bir yığın veya kitle olmaktan kurtararak aralarında duygu ve düşünce birliği olan bir toplum haline getirir. Dolayısıyla dil, ferde toplumun bağışladığı en büyük miras ve donanımdır. Bu donanma, yabancılaşma, insanların içinde yaşadıkları toplumun topluma yabancılaşmasını da beraberinde getirmektedir. Çünkü insanların yaşadıkları topluma yabancılaşmadan onu ona uyum sağlayarak, yani sosyalleşerek hayatlarını devam ettirmeleri o toplumun kültürünü, inanç ve değerlerini benimsemeleriyle gerçekleşmektedir. Bu ise nesillere dil yoluyla aktarılabilmektedir.
Değerlerin aşındığı, kaybolduğu yerde halkın birliğinden söz etmek de güçleşmektedir. Kültürün temel direği ve taşıyıcısı dildir. Dil muhafaza edilirse kültür bir şekilde yaşatılmış olacaktır. Bunun bilincinde olan Sovyet yetkililer idari bakımdan parçalandıktan sonra Türklerin kimliklerinin ana unsurları olan dillerinin, tarihlerinin, gelenek ve göreneklerinin birbirleriyle olan kültürel bağlarını koparacak tedbirler almaya başlamışlardır. Bu tedbirlerin önemli bir kolunu dille ilgili politikalar teşkil etmiştir. Nitekim yerel ve milli dillerin kırılması için özellikle Türkçenin, yani Azerbaycan Türkçesi, Kazakistan Türkçesi ve diğerlerinin bertaraf edilmesi öncelikli hedef oluşturmuştur. Böylelikle hedef kitlenin ikame edilmek istenen düşünceye karşı savunma araçları yok edilmek istenmiştir. Yürütülen bu tahribata karşı dilleri ve diğer kültürün ana unsurlarının muhafazası bağlamında Sovyet Türkleri kendi iç dinamikleriyle karşı koymaya çalışmışlardır. Diğer Sovyet Cumhuriyetlerinde olduğu gibi konuyu Azerbaycan gündemine taşıyan yine aydınlar olmuştur. Bu aydınların başında yazmış olduğu makalelerle ve şiirlerle bu husustaki hassasiyetiyle seçilen halk şairi Bahtiyar Vahabzade vardı. Sovyet döneminde her şeyin yasak iken halkın inancını, örfünü, adetini dile işleyerek muhafaza ettiğini söyler Vahabzade. Eserleri de incelendiğinde onun en büyük davasının dil davası olduğunu söylemek mümkündür. bin dokuz yüz elli dört yılında yayınlanan başa, başarısını, yayınlama başarısını gösterdiği Ana Dili şiirinde Vahabzade'nin çağrısı milli ilhamı da e, dile getirmektedir. Ana dilim, sendedir halkın aklı, hikmeti, Arap oğlu Mecnun'un derdi sende dil açmış. Yürekler yol açan Füzuli'nin sanatı, ey dilim kudretinde dünyalara yol açmış. Mısraları ana dilinin bir namus ve vicdan meselesi yapmaktadır. Aynı uyarının bir diğer cephesi de Halil Rıza'dır. Halil Rıza Ulutürk, kendisini de burada sevgiyle ve saygıyla anıyoruz. Şiiri bir nevi milli bağlılık, kimliğe ait söylem gücü olarak değerlendiren Halil Rıza, Vahabzade'nin edebi cesaretinin en yakın yandaşı ve savunucusu olmuştur. Glasnost'un ortaya çıkardığı gelişmeler ışığında gündeme gelen bir diğer önemli mesele, Rusçanın yaygın olarak kullanılmasının yanında milli dillerin ikinci plana itilerek giderek, giderek unutulması meselesiydi. Dünyaca ünlü Kazak yazar Cengiz Aytmatov, dönemin en çok satan dergisi olan Ogonyok dergisinde kendisiyle yapılan bir röportajda kendi ana dillerinde konuşmaya ve konuşulanları eleştirerek Konuşmayanlara eleştirerek engel olmaya çalışan kişileri olumsuz manada aşırı beynelmilelci olarak tanımlıyor ve bu durumun milliyetçilikten daha tehlikeli olduğunu söylüyordu. Milli dillere karşı lakayt olmayı milli facia olarak algılayan yazar, bu durumun nehir ve göllerin kuruması, toprakların erimesi gibi çevre sorunlarından daha vahim olduğunun altını çiziyordu. Vahabzade, Ana Dilim, Ana Köküm adlı makalesinde anayasaya göre Azerbaycan dilinin resmi, Azerbaycan Türkçesinin Cumhuriyet'in resmi dili olmasına rağmen kullanımının yetersiz düzeyde olduğunun altını çiziyor ve bu durumun kabul edilir tarafının olmadığını şu sözlerle ifade ediyordu. Bu ne biçim bir iştir? Ana dilimizin mükemmel bilicisi Üzeyir Hacıbeyli'nin yüzüncü doğum yıl dönümü törenleri ana dilde yapılmıyor. Aynı şekilde edebi dilimizin esasını koyan Nesimi'nin törenleri ana dilde yapılmıyor. Vahabzade'nin en çok kendi dilinde konuşmayan memurlara yükleniyor ve onları adlarıyla sert bir şekilde eleştiriyordu. Ona göre nitekim Bakü Sovyeti gibi önemli devlet dairesinin, yani e, e, valiliğin başında bulunan şahıs kendi ana dilinde konuşamıyor. Ana dilinin bilmemesi o kendisinin meselesidir. Fakat resmi dil olarak ana dil kabul edilmişse devletin önemli bir makamında bulunan birisinin resmi dili bilmemesi neyle izah edilebilir diye soruyordu. Herhalde Bakü Sovyeti'nde işlerin hiç olmazsa yüzde onunun veya yüzde yirmilik bir bölümünün ana dilde yapılmış olma, olsaydı bu şahıs bu göreve gelen bulunamazdır diye bir serzenişte bulunuyor. Evet, e, Vahabzade'nin ana dili uğrunda mücadelesi bağımsızlık sonraki dönemde de devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan bir yılında kazanmış olduğumuz bağımsızlık. Nitekim yeni dönemde de dil meselesi alınan tüm tedbirlere rağmen önemli kültür sorunu olarak kalmaya devam etmiştir. Rusçanın özellikle Bakü'de yaygın olarak kullanılmaya devam edilmesinin yanı sıra İngilizce ve diğer yabancı dillere merak artmış, artmaktadır. Bununla ilgili olarak milli şair Bahtiyar Vahabzade doğduğu Şeki şehrinde yaşadığı bir olayı üzülerek anlatmaktadır. Şeki'de üzerinde gold yazılan bir altın dükkanına girdim ve satıcıya sordum. Şeki'de İngiliz mi yaşıyor? Hayır diye cevap alınca, peki dükkanın önüne niçin İngilizce yazdın? Şekilli altının gold olduğunu nereden bilsin? Deyince satıcı bana, hocam böyle ufak tefek şeylerle uğraşmanıza değmez dedi. Vahabzade bu, bu durumu şiirsel olarak şöyle ifade ediyor. Bir zamanlar Rusçaydı bütün reklamlar, şimdi İngilizce sokulur göze. Köpek diline de hürmetimiz var. Yalnız öz dilimiz yaramır bize. Bu daha derdin yarısıdır şeklinde bir serzenişi var.
Vahabzade'nin bir diğer önemli konusu yaptığı çalışmalarda Güney Azerbaycan konusudur. Şimdi tabi zamanı biraz daha e, iyi kullanmak için Güney Azerbaycan'la ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Yani bin sekiz yüz yirmi sekiz senesinden sonra Azerbaycan Güney ve Kuzey olmak üzere Rusya ve İran arasında bölüştürüldü, e, iş, işgal olundu, bölüştürüldü ve daha sonra tabii ki bizim bir parçamız güneyde, diğer bir parçamız da şu anki Azerbaycan Cumhuriyeti sınırları içerisinde kaldı. Ve burada özellikle Sovyet döneminde de e, Güney konusu Azerbaycanlı şairlerin, tabii burada ideolojinin de belli bir e, revaç vermesi veya fırsat vermesi de söz konusuydu. Fakat buna rağmen önemli bir konuydu. E, Cənup konusu adı altında edebi eserleri incelediğimiz zaman vatan, dil, dilin adı, millet gibi milli kimliği oluşturan öğelerin ön, ön plana çıktığını görüyoruz. Vatan kavramının ön planda olduğu eserlerde Azerbaycan'ın tek bir ülke olduğu, tarihi zaruretler yüzünden ikiye bölündüğü, vatan parçalanırsa üzerinde yaşayan milletin de suni bir şekilde ayrıldığı, böylece bir olan dil ve medeniyetin birbirlerinden uzak düştüğü ifade edilirdi. Bu bağlamda Vahabzade'nin bin dokuz yüz elli dokuz yılında yazdığı Gülistan adlı manzum hikayesi onun işgalcilere seslendiği önemli eserlerden biridir. Bu şiir halkın birliği ve bütünlüğü fikrini yansıtır. O Azerbaycan'ın kaderine yön verme çabasıyla sanki her şeye, her yere sahipmiş gibi vatanı iki yere bölüp paylaşanlara yüksek perdeden itiraz etmektedir. Vahabzade iki, ikiye bölünen Azerbaycan'ın halkının yaşadığı felaketleri anlattığı bin dokuz yüz elli dokuz tarihli Gülistan adlı manzum hikayesinden dolayı Ramazan Hoca'nın da kaydettiği gibi bin dokuz yüz altmış iki yılında milliyetçi damgasıyla iki yıllığına üniversitedeki görevinden de uzaklaştırılmıştır. Son olarak Vahabzade'nin eserlerinde ve çalışmalarında önemli bir yer tutan ortak Türkçe konusuna değinerek bugünkü sunumu tamam, tamam, mümkün mertebe.
Üç dakikaya bitirebilecek misiniz hocam? Tamam, peki, teşekkür ederim. Buyurun.
Şiirlerinde ülkesi Azerbaycan başta olmak üzere bütün Türk dünyasının her, her alanda özgürlüğüne vurgu yaparak bunu Türk milletinin varlığının ve karakterini koruyarak yaşaması için vazgeçilmez görmekteydi. Bahtiyar Vahabzade'nin yazılarında ve konuşmalarında sürekli değindiği en önemli hayallerin başında Türk Kültür Birliği'nin yeniden canlandırılması meselesi geliyor. Türk dünyasının ünlü şairi Bahtiyar Vahabzade'nin ömrünün sonuna kadar bir isteği vardı. Onun en büyük hayali tüm Türk halklarının ortak bir Türkçe konuşabilmesi ve anlaşabilmesiydi. Türk dünyasında ortak bir terminoloji, ortak bir dil oluşturulması için büyük bir çaba harcamıştı.
Ama bir şey de belirtelim ki Bahtiyar Vahabzade konuşma dili ve yazı dili ayrımı yapmıyor ve ortak dilimiz Türkiye Türkçesidir olmalıdır şeklinde de bir e, teklifte bulunuyordu. Bunun için bütün Türk dünyasının Türkiye Türkçesinin iyi öğrenilmesi ve aralarında Türkiye Türkçesiyle konuşmaları gerektiğini ifade etmekteydi. Bu nedenle Türkçenin ve Türkçe eğitiminin önemini vurgulamaktaydı. Vahabzade için dünyada her şeyi onunla tanıdığımız Türkçe, ecdadımızın en aziz yadigarıdır. O gözümüz gibi korunacak ve gelecek nesillere de öyle de bırakılacak en birinci emanetimizdir. Bahtiyar Vahabzade bir konuşmasında şöyle demektedir. Biz Sovyetler döneminde Özbeklere, Kazaklara, bütün diğer Türklere karşılaştığımızda ortak dil olarak Rusça konuşurduk. Allah bizlere bir daha o günleri göstermesin. Maalesef daha hala devam ediyor o günlerimiz. Allah bize o günü göstersin ki ben Kırgızla, Özbekle, Kazakla Türkçe konuşabilmeyi, çocuklarına Rusça eğitim verilmesine ve ana dilini bilmeyenlere karşı amansız olan Bahtiyar Vahabzade, Türkçenin güzelliği, bilgeliği, zenginliği derken Yunus Emre'yi, Karacaoğlan'ı, Mahtumkulu'yu, Babür'ü, Nevai'yi, Tevfik Fikret'i, Yahya Kemal'ı, Nazım Hikmet'i, Necip Fazıl Kısakürek'i, Cengiz Aytmatov'u ve onlarca Türk dünyasının önemli isimlerinin e, dil, e, Türkçe ile okunması gerektiği konusunda fikir belli ediyordu. Bahtiyar Vahabzade kendini kaybetmiş, yabancı değer ve törelere hayran ve rastgele modalara düşkün bazı zümreleri şiirlerinde kınamış ve hicv etmiştir. Taklitçiliği kötü bir şahsiyetsizlik ve insaniyetsizlik olarak algılamaktadır. Kendisine sorulan bir soruya ben Türk gençlerine aynı zamanda Azerbaycan gençliğime, gençliğine sözüm şudur. Kökten, soydan ayrılmayın. Türk, Türk gençleri batıya çok meylediyorlar. Oysa ki Türk gençlerinin batıdan bazı teknik verimlerin dışında alacakları bir şey yoktur diye cevaplamaktadır. Bahtiyar Vahabzade eserlerinde Türk halklarının karşılaştığı sorunlar üzerinde tespitlerde bulunduğu gibi sorunların halklar arasındaki çözümüne dair teklifleri de ileri sürmüştür. Bu tekliflerin temelinde Türkiye ve Azerbaycan'ın beslendikleri ortak kültürü gelecek nesillerin de ortak olarak devam ettirmeleri tezi yatar. Sanırım herhalde bizim de bu yaptığımız çalışmalar içerisinde bu ortak Türk kültürel değerlerin canlandırılması konusunda yaptığımız çalışmalar Bahtiyar Vahabzade'nin bu idealı uğrundaki yapılan çalışmalarının bir kısmını teşkil etmektedir. Ee, zamanınızı çok fazla almak istemiyorum da sunum bitmemiştir. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, biz de hocama teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasınız. Kadim e, bilgelerden günümüze kadar, günümüz çağımızdaki yaşamış olan bilgelerimize bir yolculuk yapmış olduk bu oturumda. E, tebliğ sunan hocalarımıza, değerli hocalarımıza teşekkür ediyorum. Siz dinleyicilere teşekkür ediyorum.